Bu dönem ağacı görseli, İslamiyet öncesi Türk edebiyatını, doğa ile iç içe, sözlü ve destansı bir akım olarak sembolize etmektedir. Görselin mistik ve güçlü yapısı, dönemin ruhunu yansıtır. Sözlü gelenek, ağacın köklerinde, bir davul eşliğinde şiir söyleyen kam ve onu dinleyen topluluk, edebiyatın yazılı değil, sözlü bir gelenekle yaşatıldığını simgeler. Ateşin etrafında toplanan bu insanlar, şiirin tören ve şölenlerin bir parçası olduğunu gösterir. Hece ölçüsü ve nazım birimleri. Görseldeki hece ölçüsü pankartı ve ağacın yapraklarının dörtlükler halinde düzenlenmesi, şiirlerin hece ölçüsüyle ve dörtlükler halinde yazıldığını vurgular. Dil ve milli kimlik. Ağacın gövdesindeki öz Türkçe pankartı, bu dönemin dilinin henüz Arapça ve Farsça gibi yabancı dillerin etkisinde kalmadığını, tamamen Türkçe kelimelerden oluştuğunu gösterir. Temalar ve mitolojik semboller. Ağacın dallarında yer alan semboller, dönemin en sık kullanılan temalarını ve mitolojik unsurlarını temsil eder. Kurt, Bozkurt Türklerin mitolojik atası olan ve yol gösterici bir sembol olan kurdu temsil eder. At ve savaşçı. Göçebe kültürün en önemli unsurları olan at ve okçu savaşçı figürü, kahramanlık ve savaş temalarını simgeler. Hayvan figürleri. Ağaçtaki hayvan figürleri, avcılık ve doğa ile iç içe yaşamın edebiyattaki yerini vurgular. Nazım şekilleri. Görseldeki koşuk, sagu, sav ve destan isimli parşömenler, dönemin temel nazım türlerini temsil eder. Koşuklar aşk ve doğa, sagular ölüm, savlar atasözü ve destanlar kahramanlık konularını işler. Bu görsel, İslamiyet öncesi Türk edebiyatının sözlü geleneğe dayanan, hece ölçüsü ve dörtlüklerle yazılan, milli ve doğal temalara odaklanan bir edebiyat olduğunu kapsamlı bir şekilde özetlemektedir.